Başkan istifa o zaman. Ne haliniz varsa görün denilecek kadar böyle bir sorumsuzluk içerisindeysek başkan istifa, koltukta oturmasının hiçbir hakkı ve yeri değil. Sineklenmeye başladı. Evlerde bile ufak ufak uçuşan sinekler mevcut. Bu daha kötü olacak. Çünkü bir iki gün önce bunlar tek tek poşet halindeydi. Bunlar artık bir dağ yığını haline gelmeye başladığı için çok da düzeleceğini düşünmüyorum. Yanlarından temizlik çalışanları geçiyor, bakarak, gülerek geçiyorlar. Hoş bir görüntü değil. Dolayısıyla bunun için artık masaya oturulması gerektiğini ve buna bir çözüm bulunması gerektiği kanısındayım. Size bir görüntü izleteceğim. Yeterli açıdan alıyorsanız eğer, Karşıyaka Çarşı'da gezen bir hayvan vatandaşımız fare. Artık sanıyorum bunları da evcilleştirmeye çalışıyoruz. Çünkü böyle bir görüntü içerisinde bunlarla yaşamamanın gibi bir lüksü yok. Bunlar çoğalırsa ciddi anlamda sorun teşkil edecektir. Bu anlamda dediğim gibi, biraz önce de söylediğim gibi bir çözüm bekliyoruz. Çözüm üretilmeyecekse istifa bekliyoruz.
Ya şimdi bir turist gelse, şimdi gemiden iniyor kuverzer gemide Alsancak Limanı'ndan. Turistler dün burada indi. İskeleye geldiler. Burada çöpleri gördüler. Dediler burası Hindistan mı? Neresi burası yani? Çöplük yani. Hiç yakışmıyor yani. Öyle bir Karşıyaka gibi bir yere yakışmıyor yani.
Haber yapın abi. Çekin de haber yapın abi. Karşıyaka'nın rezilliği.